Herkese merhaba, ben Zehra Kocabaş. Bu videomda sizlerle görmüş olduğunuz yılbaşı ağacı süsünün yapılışını paylaşacağım. Süsümüz için gerekli olan malzemeler: bu şekilde kalın bir makrome ipi, istediğiniz kalınlıkta kurdele, burada kullandığım gibi ayakkabı bağcığıyla da yapabilirsiniz. Süslemek için böyle yeşil bir detay ve zil. Ve kurdelemi sabitlemek için toplu iğne. Ben kurdelemin boyunu kısaltmıyorum. 20 santimlik bir örgü öreceğiz. Fakat kurdelemi uzun olarak kullanıyorum. En son örgüm bittikten sonra fiyongumu rahat yapabileceğim ölçüde boyunu ayarlayıp keseceğim. Kurdelemi bu şekilde sabitliyorum. Öncelikle bir adet 3 metre olarak ipimden kesiyorum. 3 metre olarak kestiğim ipin iki ucunu birleştirerek ipimin orta noktasını buluyorum. İpimin orta noktasını kurdelenin altına yerleştiriyorum. İpin yarısı sol tarafta, yarısı sağ tarafta kalıyor. Sol tarafta kalan ipimi kurdelenin üzerine gelecek şekilde ve ucunu sağ tarafa doğru yerleştiriyorum ve sol tarafta bir boşluk oluşturmuş oluyorum. Şimdi sağ taraftaki ipimi alıyorum ve o tarafa doğru uzattığım ipin altından geçirip sol tarafta oluşturduğum yuvarlağın içinden çıkarıyorum. Örgüm bitene kadar hep aynı işlemi tekrarlıyorum. Taraftaki ipi tekrar sağ tarafa doğru atıyorum ve sağdaki ipi de o attığım ipin altından geçirip oluşturduğum yuvarlaktan da çıkarıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken örgümüzün dönerek devam etmesini istediğimiz için ipimizi hep aynı taraftan alarak örgüye devam etmek. Örgümüz 20 santim olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz.
Kurdelemizi başlangıçta kesmemiştik. Şimdi örgümüz tamamlandı ve fiyonk yaparken bize yeterli olacak ölçüde şu an kurdelemizi kesebiliriz. Kurdelemizi bir kere bağladıktan sonra araya koymak istediğiniz süs neyse onu koyabilirsiniz ve ondan sonra düğümünüzü tamamlarsanız o arada sabit bir şekilde kalır fiyongu yapmadan önce. Daha sonra süsümüzün askı olacak kısmına bir düğüm atıyoruz ve orayı kesiyoruz. Şimdi fiyongumuzu oluşturmaya başlayalım ve süsümüzü tamamlayalım. Ve yılbaşı ağacı süsümüzü tamamladık. Umarım keyifle izlediğiniz ve faydalanabileceğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.